Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.
Ölmedim cidden bu şimdi. Bu muydu şimdi? Bu ne? Ben de hiç şans yok ya chat. Oy! Ah! Ah! Da bot lane niye ölmedi oğlum? Herifler niye ölmedi ya? Bu adamlar var ya, ne güzel kaçtık oğlum oradan ya. Anlatıyorsun, CC'sini yerim ya. Kaç kanka kaç, geliyor bizinize, orman dönmüyor. 4 evet güzel.
Wherever we go, we'll always know. From the highest mountain to the bottom of the ocean, yeah. Our song is running like a river. Let the current take us there. We've got the melody to set us free, singing destiny. We've got the melody to set us free, singing destiny. Our hearts are like stars, guiding us through the dark.
Ya, top lane'i çok ignorladım ben ama bence iyi oldu. Mana lazım bana. Oynayabilirim ya bence, ultim var.
Everyone is so loud. They never say what they really mean. Really, really do.
Bait bait bait. Baitlemen lazım, böyle olmaz kanka. Baitlemen lazım, böyle oynanmaz kanka bu. Bait bait bait.
Neyse öldü herif de shutdown vermedin değil mi? Vermedim, güzel. Tamam 4. 4 4 4. Çok uzadı. Ölsün diye uğraştım. Güzel. Huh! Güzel chat. Çok uzamıştı çünkü fight. Onu almasaydın iyiydi be kanka. Şimdi oraya yürüyecektim ben ama neyse bakalım, sıkıntı yok. İyisin sen, al. Sen fed ol, sıkıntı yok. Top oynayalım artık chat. Herald almamız lazım. Red yapalım, scuttle yapalım. Top lane'e oynayalım güzelinden. Botu ağır winlettik bu arada arkadaşlar. Top lane'e geliyordum ben. Niye öldü bu? Aa, hiç yakışmıyor ama sana kanka. Yakışmıyor. Dirileyim hadi. Niye dirilmedim? Vallahi saçmalık. Vallahi saçmalık. Niye dirilmedim?
I'll stay in the village until I learn how to be solo.
Top gank bana çok şey kaybedecek ama belki akşam için iyi olabilir ya. Güzel, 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 güzel. Şuna dikkat. Çok güzel zinza geliyor. 9 olmuş. Hadi oğlum apop yetiş oraya. Yetiş winli oyunu hadi. Ya almasaydı iyiydi be chat. Sanki ha, değil mi? 8 asistle de oynanmaz bu oyun çünkü ya. Şuna bak. Nautilus'tan fazla asistimiz var. Hoş olmadı kill alması bence ya. Haksızlık. Zaten kesemez reste yoktu. Tamam keçi paramparça diyoruz bu arada arkadaşlar. Rayla değil de maske alacağım arkadaşlar ya. Diğer maskeden de alacağım.
Time to outtrot my awkwardness.
Hadi oğlum sırada bende, gel köpek seni. Az önce sen kestin, şimdi ben kestim. Güzel. Neyse bakalım. Scout'ı da alalım. Biraz tanklaşayım da kankalar. Eğlenceli olacak maç. Tanklaşayım, adama bir E açacağım, maç bitecek öyle diyeyim size. Gözük ya bizim chat. İyi durumda herif bir de. Bırak gidiyor. Evet. <laughs> Herif var ya aşırı tilt. Aşırı tilt ya bana herif. Çok tilt. Güzel flash kanka. Tam keşke beni yuttu, o da bana tilt arkadaşlar. Hepsi tilt bana ya. Güzel bir şey yapmamız lazım. O Miss Fortune atıyor, herkes slow yiyor, öldürüyor herkesi. Mantık bu. Anladım. Anladım da bir fight yapsak iyi olacak oğlum ya. Çok ateşliyim şu anda. Böyle bir toplansak, kuşatma yapsak çok tatlı olacak. Parçaladık ya adamları chat. Bu ne?
Güzel. Tankla lan. Hadi devamım gitsin, tankla. Güzel chat, güzel. İyi oynadık bence burayı. Bir anda girdim içeriye ya. Hiç umursamadan daldım bam güm bam güm. Kime niyet kime kısmet arkadaşlar. Bence 5 mit yapalım ya. Benim eskili güzel dürter abi. 5 mit yaparsak. Ya atayım belki. Bunlar korurken falan yerler ya. Hoppa. Oy bak oturdu adamlar, gördün mü? Ay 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 ay. Hemen aldım adamların canını. Adamların canını aldık chat. Kanka ben vuruyorum, haberin olsun. Siktir lan. Hadi köpek evine git. Havlama hadi aslanım benim. Hadi aslanım havlamadan evine git. Hadi koçum benim. 14 asist arkadaşlar. 14 asist. Güzel. Ultim var. Gel yaklaş gel. Gel yaklaş, bir şey diyeceğim gel. <laughs> İnandılar bak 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 inandılar chat. Bir anda ilaç sardı işlerine ha. İnandılar ya. Cigar kardeşim muzu aldı ağzına. Ha kime versem tamam verelim. Lan kardeşim geziyor. Bak seri çıktı chat. Yarın serileri atıyoruz. Hepsi lose. Hepsi lose abi. Atıyoruz lose. Ciddiyim. Güzel. Takım sürekli gelsin bana ya. Sevdim ben bu takımı. Of. Masa seviyene çıktık yine. Ezikler gelecek, loslayacağız galiba seviyeleri ya.